Sena aşkım. Ne yapıyorsun?
Ay iyi bebeğim, saçmalama, geç.
Tabii ki de çıkaracaksın. Evime bir de ayakkabıyla mı girmeyi düşünüyordun?
Ay Allah'ın köylüsünün verdiği terliğe bak, tuvalet terliği gibi. Ben giyer miyim bunu ya?
Aşkım ne kadar güzelsin sen, ne kadar şık olmuşsun.
Ay ya saçmalama, utandım bak.
Nerelere gidiyorsun böyle sen? Hele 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 salınmalara bak, giydiği şeylere bak, diskoya gidiyor sanki.
Ay Allah'ın kezosu, sana her şey güzel gelir. Hayatında kıyafet mi görmüşsün sanki? Sen saçına ne yaptın? Ne kadar güzel olmuş bu.
Ben de çok beğenerek yaptırdım.
Ay bir de güzel zannediyor gerçekten. Kafası yılbaşı ağacına takılmış gibi. Bu ne be? Alüminyum folyo takmış. Bilal'le benim yüzüğün taşını büyütmeye gittik. Yanına da dayanamadım, şunu aldım. Bak sen anlarsın.
Ay görgüsüze bak. Gözüme soktu ya.
Ay, saate bak, ben gidiyorum. Bilal bekler.
Aşkım kahveni içseydin tatlım.
Sonra vallahi şimdi akşama Bilal evde beni görmezse olay çıkartır.
Ay.